Bilenler bilir, Muhsin Ertuğrul kuralıdır. Oyun başladıktan sonra asla seyirci alınmaz. Bir gün Ulu Önder Atatürk oyuna gelecektir ve geç kalır. Oyun başlar. Herkes gerilmiştir. Bir tarafta disipliniyle nam salmış usta tiyatrocu Muhsin Ertuğrul, diğer tarafta da ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Paşa merdivenleri çıkar, fuayeye gelir ve bir koltuğa oturur. "İçeri girmeyecek misiniz?" diye sorarlar. "Geç kaldık çocuk, ikinci perdeye gireriz" der ve eline aldığı bir dergiyi okumaya koyulur. Perde arası olur. Koca ülkenin lideri Atatürk ikinci perdeyi izlemek üzere salondaki yerine oturur. Işıklar söner ve büyük usta gaziye olan sevgi ve saygısından dolayı oyunu tekrar ilk perdesinden başlatır.